iPhone'unuzun şifresini unuttuğunuz için cihazınız devre dışı kaldıysa ve artık erişim sağlayamıyorsanız, hatta iTunes bile çalışmıyorsa, iPhone'unuzu nasıl açabilirsiniz? Endişelenmeyin. Bugünkü videoda, iPhone'u şifresiz veya iTunes kullanmadan açmanın üç yöntemini göstereceğiz. Yöntem bir. Önceki şifre ile iPhone'u açma. iOS on yedi veya daha yeni bir sürüm kullanıyorsanız ve yakın zamanda şifrenizi değiştirdiyseniz, bu yöntem size yardımcı olabilir. Şifreyi çok fazla kez yanlış girdiğinizde, ekranın sağ alt köşesinde iPhone'u sıfırlama seçeneği görünecektir. Ardından şifreyi unuttum seçeneğine dokunun. Önceki şifrenizi kullanarak iPhone'unuza yetmiş iki saat boyunca geçici olarak giriş yapabilirsiniz. Bu şekilde giriş yaptıktan sonra şifrenizi hemen tekrar değiştirmeniz gerekir. Aksi takdirde iPhone'u sıfırlamak zorunda kalırsınız ve bu da verilerinizin silinmesine yol açar. Yöntem iki. iCloud üzerinden iPhone'u açma. iPhone'u şifresiz veya iTunes olmadan açmanın başka bir yolu da iCloud kullanmaktır. Bu yöntemin çalışması için cihazınızda iPhone'umu bul özelliğinin açık olması gerekir. Adım, icloud nokta com adresine gidin ve Apple kimliğinizle giriş yapın. Adım, açılan seçenekler arasından iPhone'umu bul, U seçin ve tüm cihazlar A tıklayın. Adım, açmak istediğiniz iPhone'u seçin ve iPhone'u sil seçeneğine tıklayın. Adım, bir süre bekleyin ve iPhone'unuz kilitten çıkacaktır. Yöntem üç. AnyUnlock ile tek tıkla açma. Zaman ve emek tasarrufu yapmak istiyorsanız, AnyUnlock en iyi seçenektir. AnyUnlock, iPhone'u şifresiz veya iTunes olmadan sadece tek tıkla açabilen profesyonel bir iOS kilit açıcıdır. Ayrıca Apple kimliği, M D M kısıtlamaları, iCloud aktivasyon kilidi ve SIM kilidi gibi diğer iOS kilitlerini de kaldırabilir. Önce bilgisayarınızda AnyUnlock'u açın ve ekran şifresini aç seçeneğine tıklayın. Daha sonra iPhone'unuzu U S B kablosu ile bilgisayara bağlayın ve şimdi başlat seçeneğine tıklayın. Ardından bir indirme konumu seçin ve iOS yazılımını indirmek için indir düğmesine basın. Yazılım indirildikten sonra şimdi aç seçeneğine tıklayın. Cihaz yeniden başlatılana kadar bağlantıyı kesmeyin. İşlem tamamlandığında ekran şifresi başarıyla kaldırıldı mesajını göreceksiniz ve devre dışı kalan iPhone'a erişebileceksiniz. Bu videoda sağlanan yöntemleri takip ederek sorunu çözebileceğinizi umuyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağıya yorum bırakabilirsiniz.